Sıfırdan Hayat serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün Man'ı Efe'den aldık arkadaşlar. Neler yapıldı onları göstereceğim. Ondan sonra da kısa bir yükümüz var. Devam edeceğiz. Bugün salı bildiğiniz gibi. Ve ben bunu muhtemelen çarşamba günü falan yayınlarım. Çarşamba günü izlersiniz arkadaşlar. Efe şimdi tıra ne yaptı onları göstereyim. Şu tabelaları falan tekrardan ekledik. Bakın şurada Kaplan altmış plakasını falan ekledik. Şu T R logosunu ekledik. Ve onun dışında söylemek istediğim ben size L E D ekledik. Bakın tırın ben bir kontağını açayım. Evet, gördüğünüz gibi şuralara kırmızı ledler ekledi. Üste geldiğimizde ise şu şekilde ledler ekledik arkadaşlar. Uzunlar olarak geçiyor bunlar. Hani böyle çok karanlık yollarda üst lambaları açarız. Karşıdan gelen bizi görür. Yani veya daha iyi görmemizi sağlar arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben size tekrardan. Şu arkalara kırmızı ledlerimizi tekrardan ekledik. Bakın şu şekilde görebiliyorsunuz ama dorse olduğu için pek düzgün bir şekilde göremiyorsunuz. Onun dışında şurada e, Superbox aldık tırımıza. Levent abi zaten demişti. Ben sana bir Superbox alacağım demişti. Efe'ye de dedim bir Superbox'a takalım bana dedim. Antenlerini falan Efe taktı. Buraya böyle bir Superbox'ta almış olduk arkadaşlar. Yani çekim kuvveti falan gerçekten güzel olacağını söyleyebilirim. Yani tır bu şekilde fazla bir şeyler ekleyemedik. Çünkü paramızın yettiği kadarıyla Efe de sağ olsun bayağı bir yardımcı oldu para konusunda bana. Şu üstte bir de böyle güneşlik gibi bir şey ekledik. Hani zaten pek de fazla şu uzunları bir kapatayım. Şöyle aynen pek de fazla bir şey eklemedik. Yani aynı man bizim man. Yani şurada fotoğraf makinem var, çantam var, dolabımız, battaniyemiz falan filan. Efe dedi böyle bir hani bu tırın üstünde falan böyle bir senin ismini veya soy ismini yazalım, bir şeyler yapalım dedi de. Yani bilmiyorum artık yapacak mıyız, ne olacak. Aslında yapacaktı ama hani biraz maddi açıdan da biraz sıkıntıya giriyorduk. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda bunu yapabiliriz arkadaşlar. Yani üstte bir Kaplan yazar veya Oğuzhan yazar. Öyle bir şeyler ekleyeceğiz. Hani artık Efe'ye bağlı. Efe bir şeyler yapacak bize. Efe'nin Range D'yi de gördünüz zaten. Onun da gerçekten güzel bir Range D'si var arkadaşlar. Böyle kısa bir yükümüz var. Hemen onu götürelim. Ondan sonra devam edelim. Ben de bu ara bayağı para azaldı ya. Bayağı sıra masraf yaptık. Levent abi oyun pasta bu arada yeni ev almış kendine. Ona da bir hayırlı olsun diyelim. <laughs> Dedim bir hayırlı olsuna gidelim mi ya? <laughs> Bir hayırlı olsuna gidelim değil mi Levent abiye? Gideriz, ona da bir müsait bir zamanda durumumuz düzelince bir hayırlı olsuna gideceğiz bizim patrona. <laughs> Dedim buranın önünde sana bir düğün yaparız artık. <laughs> <laughs> Güzel olan ama evi gerçekten çok güzel. altmış bin euroya falan almış. Güzel ev, güzel. Bizim bu kaza sorunları falan olmasa biz de bir şeyler alacaktık. Aklımda vardı öyle bir şeyler. Ama işte bu kaza işi birazcık planlarımızı değiştirdi. Bayağı değiştirdi. Benim de değiştirdi. Levent abiye yardım da edemedim o konuda. Bilmiyorum ya, hayırlısı olsun. İşte bu süreçte yine biz çalışıyoruz arkadaşlar. Biraz daha para biriktirmeye özen gösteriyorum. Hani bu videoyu attıktan sonra biz şey olarak da çalışıyoruz. Hani arka planda da çalışıyoruz. Siz göremiyorsunuz ama hani bazı yerlere gidip geliyoruz. İyi paralar kazanıyoruz. Uzun yollara gidiyoruz. Ama işte hepsini videoya çekemiyorum. Benim zaten e, videoyla fazla zaman harcamamam lazım. Çalışmam lazım. Taco dolmadan, taco işte bitmeden çalışmam lazım. Bu arada bak şuraya da telsiz taktık. Hani böyle bir yoldaki telsizci arkadaşlarla veya tırcı arkadaşlarla konuşmak için. O telsizde durunca bir daha göstereyim ben size. Onu unuttum. Telsiz iyidir ya, değil mi? Telsiz güzeldir. Var mı gelen giden yok. Evet, bu şekilde işte. Yani tır bu şekilde. İnternetimizi bağladık. Ledlerimiz var. Lambalarımız var. Yani eskisinden biraz daha iyi oldu. Ama şöyle bir şeyimiz oldu. Biraz maddi açıdan sıkıntıya girdik dediğim gibi ama hani şu olabilirdi. Eski tırımız olabilirdi. Onun haricinde hani eski tıra tekrardan modifiye ederdik veya yapılandırırdık ama işte böyle bir kaza başımıza gelince hani ister istemez biraz maddi açıdan da sıkıntıya giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bende de oldu. Ama sıkıntı yok, sağ olsun Levent abi her şeyi anlayışla karşıladı. Bizim patron iyidir. Artık buralardayız. Sabah bu arada daha iyi, güneş doğudan birazcık böyle doğunun üstünde yani. Yeni doğuyor gibi bir şey. Aslında doğdu da birazcık böyle öğleye yaklaşıyor gibi bir şey. Sabah yani, onu söyleyeyim ben size. Zaten biraz sonra saati görürsünüz de. Burada da <laughs> para alacaklar bizden. Battık ya. Harbiden battık ya. Ya parayı görürsünüz biraz sonra da. Ne yaptın sen diyeceksin sen bana da. Çok paralar harcadık ya, haddi hesabı yok. Yani bayağı çok paralar harcadık hem de. Şuradan geçsem miydim hemen? on iki euro. Bakın iki bin beş yüz küsür euromuz kalmış. iki bin beş yüz euro falan var işte yani.
Hani iki bin beş yüz euroya da şu anlık sadece kendi ihtiyaçlarımı giderebilirim. Hani çünkü e, nasıl desem ki ben size, hani böyle tırın masrafları olur, benzindir falandır, yemedir, içmedir, bunlara gider. Ben onun için iki bin beş yüz euro çok gibi gözükse de çok gibi değil. <laughs> Değil, evet değil. Bu arada ne kadar kilometremiz kalmış ona bakayım. altı kilometremiz mi var? İyi. Büyük bir köprüden geçeceğiz şu anda. Devam edelim. İşte bugün günlerden salı, siz bunu çarşamba günü izlersiniz. Çarşamba günü öğlenden sonra atarım muhtemelen. Ve tırda internetim olması çok daha iyi oldu. Yani normalde petrollerde durup video yüklüyordum. Ama tırda internetimizin olması bayağı iyi oldu. Şu şekilde kimsenin şeridine geçmeyelim. Birazcık sağdan gidelim onun için. Hem de siz biraz dış çekim bakın. Ben şurada bir fotoğraf alayım ya, bir dakika. Ya güneşin biraz şeyine geldi de. Hani tır biraz değişik çıktı fotoğrafta ama deniz gözükmedi. Ben de normal gözükecek bir şekilde aldım. Umarım olmuştur ya. Olmadıysa da sağlık olsun. Bir tane kapak ayarlarız buna. Aman güzel ya bizim. Gördün mü bana? <laughs> Aha. Şeye gittim. D A F bayilerine gittim. Güzel tırlar var ya D A F'ta. Hani ileride tır alırsam yani yüzde doksan bu hakkımı D A F'tan yöne kullanacağım. Hani gerçekten D A F'tan yöne kullanacağım. Çünkü fiyat konusunda gerçekten iyi. Ve araba yani gerçekten iç konusunda, yani iç tasarım konusunda şoföre hitap ediyor. Hani bilen bilir. Bilmeyen de D A F gerisi laf diyeyim. <laughs> Ama işte M A N da tabii güzel araba. Gerçekten işi zaten iki artı bir ilk videomdan beri söylüyorum bunu. Bilgisayar ısındı mı ya? Bilgisayarcığımız ısınmaya başlamış. Güzel yorumlarınızı alıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bunlar beni destekleyen, konuşamadım. Bunlar beni destekleyen yorumlar. Yani, ee, ya konuşamadım işte. Siz anladınız ama bunlar beni gaza getiren yorumlar diyeyim o zaman. Şimdi konuşamadığım yeri kesersem şimdi abi kaza yaptın orada, onun için kestin. <laughs> Ben konuşamadım orada desem anlatamazsın. <laughs> Onun için orayı kesmeyeceğim. Öyle kalsın. Değil mi? Ne kadar yolumuz kaldı? Git git bitmiyor ya.
Hmm, az kalmış herhalde. Ben şöyle bir sağa geçeyim mi? Var mı gelen? Yok. Ben şöyle bir sağa kendime atayım. Aynen, zaten sağa girecekmişiz ama yol bayağı, adamlar burada bayağı bir değişik yollar yapmışlar. Oradan gir, oradan çık, sağa gir, sola gir, sola çık. Ah manah. Ne götürüyoruz? Bu sirke gibi bir şey götürüyoruz ama emin değilim ya. Yani çünkü hazır dorse. Biz dorseyi açmadığım için ben arka kapaklarını hazır kapatılmış, gümrük halatları çekilmiş dorse. Hani niye için gümrük halatları çekiyor? Daha doğrusu neden gümrük halatları çekiliyor dorse? Ben size onu söyleyeyim. Hani arkaya böyle bak ben dorseyi açmadım, şirketten aldığım gibi duruyor. Hani içine bir şey koymadım dersin ya, o şekilde bir şey işte bu da. Video on dakika oldu bu arada. Bizim yolumuz az kaldı, az, tamam. Az kaldı. on beş dakika bir şey olur bu videoya. Şöyle birazcık yavaş gidelim ki buralar sıkıntı çünkü dar yerler. Aynaları bol bol kontrol etmeniz gereken yerler. Ben şu an sol aynaya pür dikkat bakıyorum ve direksiyonu pür dikkat tutuyorum. Yoksa tampon mampon çizilir gider. Bu da olmaz. Çünkü daha yeni işleri yoluna koymaya başladık. Biliyorsunuz. Onun için burada şu an yola odaklandım. Bir de böyle şey oluyor. Videolarda telefon çalıyor bazen. Telefona bakmak zorunda kalıyorum mesela. Adam diyor orada kaza yaptın. Yok, telefon çaldı. Şimdi yani webcam dediğimiz olay, yani sizin beni gördüğünüz şey telefon kamerası olduğu için, yani her şeyde bir açıklık getireyim. Telefon kamerası olduğu için siz beni telefon kamerasından görüyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki telefondan çekiliyor bu webcam. Bilgisayar sadece ekranı kaydediyor. Geldik bu arada ya. Geldik geldik. Libu, Libulula, Libellula. Her neyse artık. Dedim bir de şunu söyleyeyim ben size, hani videonun sonuna gelmişken. Hani öyle videolar artık her gün video yok olmayacak. Yani her seferinde bunu söylesem her gün video geliyor, onlar stok olabilir. Ama artık her gün video gelmeyecek. Yani sürekli sıfırdan hayat gelmeyecek. Çünkü belli bir süre çalışmaya bakmanız lazım. Ben de bunun için video atmayacağım. Birazcık para kazanmamız lazım. Ve yüklü işlere gireceğim. Hani ben uzun yük veya ağır yük götürüyordum. dört bin falan alıyordum diyordum ya ben size. O şekilde işte.
Bakayım neresi bizim şirket ya? Renar Lojistik mi? Hmm, hangisi acaba? Şurada V M R Oil var. Remar herhalde ya. Şöyle bir girelim bakalım. Remar'dır herhalde. Renar pardon. İleride bir yerlere bırakacağız. Bunlar da bayağı büyük bir firmaymış. Benim bu getirdiğim kırmızı dorse öyle bir yere getireceğim sanıyordum. Onların tekrardan firmasına getireceğim sanıyordum da farklı bir firmaymış. Evet, bugünkü sıfırdan hayatın sonuna geldik. Şu şekilde lambalarımızı göstereyim ben size tekrardan. Şu telsizi göstereceğim demiştim. Bakın telsiz burada. Tekrar işte aksesuarlarımızı falan taktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki sıfırdan hayat serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.